Evet, yeni bir bölümden herkese merhabalar. Makyajsız 5 kasa, güzel temizlikte. Jantlar 19 galiba, çok bilmiyorum. Ve bu arabanın parça listesi bugün biraz kabarık. Ön arka tampon, yanlar.
M5 olacak.
Evet, önce doğru, önce M5'ten başlıyoruz.
Öncelikle.
Neymiş İnanç'ım? Böyle saçma sapan bilgi veriyorsun izleyenlerimize.
Öğretmen gibi konuştum ama.
<laughs> Evet, M5 ön tampon, arka tampon.
M5. Evet, yan marşpiyeller.
Ya, güzel.
Egzoz yapılacak. Sağ sol çift çıkış krom. Arabanın rengi koyu olduğu için krom egzoz, hani siyah olmasın, bir tık daha böyle kendini belli etsin diye.
Evet. Fotoğrafçılıkta buna kontrast yaratmak deriz. Yani zıt renklerin bir arada bulunması.
Aynen öyle. Sisli model olacak.
Evet.
Sisler gözükecek.
Tamam.
Onun haricinde M performans spoiler. Son dakika bugün cam üstü AC Schnitzer modeli olan spoileri son dakika kararı boyahaneye gönderdik.
Hı hı.
Çünkü arabayı yarın teslim edeceğiz. Yarın 4 gibi teslim edeceğiz. M5 çamurlukları koyacağız.
Hı hı.
Yani aslında
Çamurluk dahil bir dönüşüm. Kaputumuz hariç sadece.
evet. Fakat sadece M5 GT kaput var bizim stoklarımızda. Bir tek onu koymadık. Belki ilerleyen zamanlarda o konulabilir.
Hı hı.
Araba geldiği zaman zaten üzerinde 19 inç jantlar vardı.
Evet.
Ben dedim ki hani body kit yapıldıktan sonra biraz 5 kasa leylek gibi bir araba. Çok boşluk var jantla çamurluğun arasında. Ya soğuk pres dediler. Ben dedim ki hani orijinal güzel bir yayla değiştirelim vesaire. Belki bizden sonra da onlar olursa tamamıyla güzel bir M5 dönüşüm olur.
Evet. Spoilerle hemen hızlıca başladınız.
Aynen. Yerlerini ilk başta belirledik.
Hı hı.
Şimdi altına ufak böyle nokta nokta silikon koyacağız. Çünkü bize geldiği zaman biz gelir gelmez, yani boyadan gelir gelmez hemen 3M bantlarını koyuyoruz.
Hı hı.
Ufak tefek de şöyle 4 noktaya 5 noktaya minik minik damlatma şeklinde silikon koyuyoruz ki yarın öbür gün birileri sökerken sökme ihtiyacı olduğunda çok fazla, evet, yani bagaj kapağını sökmesinler, boyası üzerinden gitmesin vesaire diye.
Bagaj kapağını da sökmesinler.
Çünkü bize bazen geliyor, onu da söyleyeyim buradan.
Evet.
Tamamen böyle komple Allah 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 diye silikonu sıkıyorlar. O tür arabalar hani bize gelip biz bunu söktürmek istiyoruz dediklerinde maalesef yardımcı olamıyorum. Çünkü büyük bir risk var.
Ben hatırlıyorum bir defa birlikte hatta sökmeye çalıştık.
Evet.
Çok zorlanmıştık.
Evet, doğru, doğru.
Isıtıcılarla neydi onun adı?
O araba da 5 kasaydı herhalde. Çok uğraşmıştık ona da.
Olabilir, olabilir. Aynen.
O yüzden yani kendi taktığımızı söküyoruz, başkasınınkini sökmüyoruz.
Evet. Telif yemeden bu kaydı kapatmamız gerekiyor. Bir sonraki kayıtta tekrar açarız.
Görüşürüz.
Aracımızdan düşen tozlar, pislikler, çamurlar vesaire. Araç bayağı dolu bir araba. İçini az önce izleyenlerimiz müzik altı sahnede gördüler.
Evet.
NBT'si, hayaleti, işte M direksiyonu falan fişman her şey var. Vakumlu kapısı var.
Vakum kapılar.
Şöyle bir şov yapayım. Yok.
Hepsi yani sonradan takılmış parçalar.
Hı hı.
Orijinalde olmayan. Genelde de zaten hani geçen yazın açıkçası furyası. Biraz da işte dolar, euro vesaire. Onlardan işte vergilerden sebep. Yani boş paket alıp müşteriler içini, önce dışını sonra içini, jant vesaire derken bu da onlardan bir tanesi açıkçası.
İçini sonradan doldurma. Hı hı. Hı hı. Mantıklı olan kaliteli malzeme ama uygun yollu.
Tabii. Bu arabanın sahibi sadece şöyle bir şey yapmış. Yani önce içini aslında yapmış. Şimdi sıra body kit'e geldi.
Senin sevdiğin tarz aslında. Arabanın içinde daha çok vakit geçiriyoruz mantalitesinden dolayı.
Evet. Yani ben her zaman sistem olarak düşünüyorum. Yani sadece dışı yapıp bitirme değil, hani içi de olsun dışı da olsun. Yani sistem olarak ne yapılması gerekiyorsa hepsi yapılsın. Tabii aynı zamanda bu biraz da bütçe meselesi.
Peki, şöyle bir soru, vurucu bir soru soracağım.
Parçayı bulma meselesi.
Atıyorum 30 bin lira param var. Bugünkü parayla. Arabanın içine mi harcarsın dışına mı?
Yapmam. Beklerim. 60-70 yapmak için. Ben çünkü şey ya tabii yani şöyle bir şey söyleyeyim ya, buraya gelen müşterilerime de söylüyorum.
Ha, içini dışını aynı anda yaparım. Ben çok şahidim buna, kapıdan müşteri gönderdiğin yani.
Yani
Bunu yapmayalım şimdi, daha sonra gelin vesaire.
evet. Yani ya hep ya hiç açıkçası. Yani bir şey yaptım sonra da ay bunu niye yapamadım işte 3 ay 5 ay yok. Yani yapılmışsa hepsi yapılsın. Ki keza yani zaten bizim hani yaptığımız show car'lardan da belli. Yani her tarafını yapıyoruz.
Hı hı.
Ha, bu işi yapmıyor da olsaydım yine aynı zihniyette olurdum. Yine baştan sona A'dan Z'ye hepsini yapardım açıkçası.
Evet. Burada bir iç duvardaki senin eski arabalarının yan görüntüsü bir girsin orada.
Ha, evet.
Bir duvarı şöyle bir aşağıdan yukarı tarayalım.
Aynen.
Evet.
Öğrenciyken de böyleydi, şimdiyken de böyle. Bir şey değişmiyor.
<laughs> Gayet güzel abi. Arka tamponumuz çıktı. Yenisi burada. M5 tip difüzör gelecek az önce bahsettiğim gibi. Müzik altı biraz daha devam etsin.
Evet, tüm parçalarda Good Go yazar köşemize hoş geldiniz. Arka tamponumuz, onun ufak iki parçası ve difüzörümüz burada. Evet abi, sendeyim.
Şimdi çeki demir kapağının üzerinde de Goodgo, Made in Taiwan yazar.
Hepsi yazar. Güzel.
Reflektörlerin üstünde Goodgo Taiwan,
Evet.
Made in Taiwan yazar.
Süper.
Tampon içerisinde zaten yazıyor. Artık onu göstermeyelim.
Onu çok fazla gösterdik.
Herkes. Difüzörün üstünde de şurada ara bölmede gerçi de Made in Taiwan Goodgo yazar.
Wow. Evet.
Şimdi burada tabii yani piyasada bunun ucuzu da var. Vakum plastik ya da imitasyon ya da Çin malı vesaire vesaire vesaire. Yani özellikle gösteriyoruz ki hani hep savunduğumuz şey arka tampon Goodgo'ysa difüzör de Goodgo. Arka tampon Goodgo'ysa reflektör de Goodgo vesaire vesaire.
Setin içerisinden çıkan şeyler olduğu için ve meyşeyi belli, kaliteli yan sanayi ürünü olduğu için hepsinin üzerinde yazıyor.
Dolayısıyla tabii. Ya bunu sadece M5 difüzör için anlatmış da olmayayım. Yani 5L'nin difüzörü var, M Performans difüzörü var vesaire. Onlar da Goodgo'dan geliyor. Yani fabrika zaten bu arka tamponu üretmiş. Yani geçme yerlerine kadar 3D çizimleri vesaire, difüzörleri de farklı difüzörleri de ona göre yapıyor. Yani piyasadan aldığınız 300 lira 500 liralık vakum plastik ya da imitasyon dandik ürün asla birebir olmaz ki ya bizim fiyatlarımız da piyasaya göre uygun aslında.
Cuk dediğimiz bir sistem yine.
Evet. Şimdi küçük bir bilgi daha vereyim. Biz tamponu, şimdi çeki demir kapakları tamponun üzerinde geliyor.
Hı hı.
Şöyle bir çevirelim çarpmadan.
Evet.
M5 difüzörü de taktık bu arada. Difüzör ayrı geliyor.
Hı hı.
Çeki demir kapağı bu şekilde tampon üzerine takılmış halde geliyor.
Hı hı.
Biz bunu boyahaneye gönderirken çeki demir kapağı olsun, işte diğer üzerindeki ıvır zıvır küçük parçalar olsun, hepsini söküyoruz. Sadece yani bu araba için değil, bütün bodykitleri boyamadan evvel. Bu kapak da ayrı boyanıyor, tampon da ayrı boyanıyor.
Hı hı.
Çünkü bu ikisi üzerinde boyanmaz. Onda sebebi
Bu araya giremez mi boya?
tabii şimdi astarlı geldiği için fabrikadan bir kere zaten buna zımpara yapıp tinerle silip zımpara yaptıktan sonra tekrar biz astarı atıyoruz.
Hı hı.
Eğer bunu sökmezsek bir kere o aralara giremeyiz, köşelere giremeyiz. İkincisi, diyelim ki üzerinde boyadık. O zaman buralardaki şu açıklıklar, orijinal açıklıklar, bunları kaybederiz. Dolayısıyla bu da dışarıda boyanıyor. Ayrı bir parça olarak tampon da kendi başına boyanıyor zaten.
Teşekkürler.
Evet, ön tamponumuz henüz değişmedi. Yanlar sökük, arka tamponumuz değişti. Doğru mu?
Aynen. Marşpiyerleri de söktük.
Arabayı şimdi çünkü aynen
Henüz takmadık. Çünkü çamurlu da sökeceğiz. Egzostan geldikten sonra, yani zaman kazanma amaçlı önce egzosa. Egzostan geldikten sonra marşpiyeller, çamurluklar, ön tampon.
devam edeceğiz.
Sonra da evet.
Videonun başında göstermiştik ama tekrar bir hatırlatmış olalım. Arabanın egzozu şu an standart. Bu sökülecek, sağ sol çift çıkış difüzöre uygun şekilde montajlanacak ve krom olacak.
Aynen.
Birazcık yoğunluğumuz var. Şimdi yolcu ediyoruz. Çalıştıralım. Ne deniyordu bunlara? Flap.
Evet, karbon flap.
Bir gün ortası M4'ü seversin.
Bayılırım.
Evet. Body kit montu.
Severim ama tarzım değil.
Öyle mi?
Biz de eski kafa olduğumuz için biliyorsun.
Evet, en son arabayı egzoza göndermiştik. Ve geçen hafta bir saatte F30'u bitirmiştik. Şu an saat 4:46.
5'e çeyrek var, evet.
Ve daha öne yeni geçiyoruz. Neden böyle oldu?
Yani geçen hafta aslında ufaktan söylemiştim. Yani her zaman rahat olmuyoruz. Bugün evet, yani şey bir gün, yani kaos bir gün. Kargolar var, gelen gidenler var, buradan malzeme alanlar var, araya giren müşterilerimiz var.
Evet. Bir ara bir M4 geldi. Onunla ilgili bayağı bir işlem yaptık.
Evet. Hadi onu da takalım, hadi bunu da takalım derken 1,5-2 saat neredeyse onun için kaybettik.
Evet.
Hatta ya gelenler şey diyor, hani seni videolarda çok neşeli görüyoruz, işte buraya geliyorlar, yüz yüze tanışıyorlar. Diyor ki işte
Abi bir problem. Az önce gelen müşteri aynen o şekildeydi. Yani videolarda hiç böyle değilsiniz.
evet ya inandıramadım ama yani şimdi bizim yaptığımız iş de öyle çok lay lay lom bir iş değil.
<laughs>
Her dakika böyle videolarda gözüktüğü gibi keyifli, eğlenceli vesaire değil. Gerçekten de bu işin sıkıntılı noktaları var. Evet, yani gelenler de kusura bakmasın, her zaman böyle videonun karşısındaki gibi olamıyoruz maalesef.
Evet.
Doğruyu da söyleyelim.
Aynen öyle. Şimdi ön tamponu sökeceğiz önce. Ardından çamurluğu.
Evet. Aynen. Önce ön, sonra çamurluklar. Yeni çamurlukları takacağız. M5 çamurlukları. Onların biliyorsunuz sinyal kısmı elektrikli. Arabanın orijinal elektrik sistemine bağlayacağız ki sinyal verdiğimiz zaman onlar da çalışsın. Sonra marşpiyeller takılacak. En sonunda ön tamponu takacağız. Son ince ayarlarını yapıp inşallah bugün bitireceğiz.
Evet.
Belki bugün bitiremeyeceğiz. Yarına sarkacak. Öyle bir ihtimal de var.
Bana da yarına sarkacak gibi geliyor. Yarın sabahtan devam ederiz belli bir noktadan sonra.
Evet. Evet. Artık değil mi?
O zaman daha fazla lak lak yapmayalım. Devam edelim.
Başlayalım tekrar.
Buyursunlar. Evet, uzun kazı çalışmalarından sonra nihayet çamurluğun vidalarına erişebildik.
Yani
Üst tarafta benim görebildiğim 5 vida var.
3, 5 kasa 3 kasa gibi değil. Çok çok daha fazla yani. Neredeyse 3 katı <clears throat> vida var. Vidaların üstünde zaten şeyler var. Plastik geçmeler, sekmanlar var.
Komple şuradaki gibi kapalı.
Evet. Öyle hemen hop söktüm taktım vesaire değil. Bu biraz daha zor, komplike.
Evet. Timelapse görüntüleriyle eski çamurluğa veda ettikten sonra yeni çamurluğumuz burada ve bir de esrarengiz bir kutumuz var. All Black yazan.
Evet.
Çamurluğu bir görelim önce.
Şimdi M5 görünüm çamurluk.
Hı hı.
Tabii yine daha önce F30'da anlattığımız gibi bazı parçaları yeni M5 tip çamurluğun üzerine aktarıyoruz. Sekmanlar, alt tutucu braket, bu marşpiyelle çamurluğu bağlayan braket.
Hı hı. Evet.
Burada bir parça daha var.
Bu da tamponu bağlayan galiba.
Aynen. Bunda da şunu söyleyeyim. Yani şurada bir geçmesi var.
Hı hı.
Bu şak diye buraya geçer. Aynı zamanda kılavuz olsun diye bu tarafta da onun bir pim yeri var.
Hı hı.
Keza aynı şekilde altta da iki tane pim yeri, iki tane de tamponla çamurluğu bağlayan vida yeri var.
Ve şöyle bir durum var. Bu eski çamurluktan çıkan BMW parçası, bu Tayvan malı çamurluk.
Evet. Aynen.
Yani uyumu müthiş. Benim burada dikkat çekmek istediğim şey bu.
Tabii.
Harika, yani hiçbir işlem yapmadan cuk diye yerine oturuyor.
Direkt pıt diye koyuyoruz.
Ve bir...
İnanılmaz bir tabii vakit kazandırıyor bize.
Tabii ki.
Diğer taraftan da asıl güzelliği gösteren.
Evet, çok havalı açtım. Çok iyi. Aa, ışıklı.
Şimdi evet, yani sinyal verdiğimizde evet bunlar da yanacak.
Bunu ilk kez görüyorum.
M5 logolarıyla beraber geliyor. Fakat burada bir elektrik işlemi yapılması gerekiyor. Yani orijinal soketi, arabanın üzerinde olan orijinal soketi bunlarla lehim yapıp yine orijinaldeki gibi nasıl çalışıyorsa aynı bu da üzerine taktıktan sonra çalışacak.
Hı hı. Harika. Evet, sinyalimizin soketini arkadan taktık. Şimdi yerine yerleştiriyoruz. Burada turuncu bantlar görüyorum. Timelapse'de de gördük bunları takarken.
Aynen.
Sebebine gelirsek.
Şimdi onları özellikle koyuyoruz ki hem ayar yaparken hem de yani ilk başta kaba bir şekilde oturturken sonra da ince ayarını yaparken
Hı hı.
yani fara, kapıya, A sütununa herhangi bir çizik vesaire olmasın diye.
A sütununa, kapıya olmasın, zeval gelmesin diye.
Aynen öyle.
Evet, bugünlük artık gün sonu dedik. Sol çamurluğu taktık. Üzerindeki koruyucu plastikle kapattık. Ayarları vesaire sağlandı, yapıldı. Durum böyle. Bu taraf henüz takılmadı. Ön tamponla sağ marşpiyelde yarın. Artık konuşamıyorum, çok yoruldum.
Evet. Biz de yorulduk ama sol tarafın ayarını gayet güzel bir şekilde yaptık.
Çizgisi 10 numara 5 yıldız olmuş.
Hem kaput hem A sütun hem kapıyla 3 çizgide gayet güzel. Yani ufak tefek kaputta ön tarafında bir ayar daha yapacağız.
O zaten tamponla vesaire bittiğinde.
Aynen. Yani yarın da ne kaldı? Marşpiyeller kaldı. Sağ çamurluk kaldı. Bir de ön tampon. Ondan sonra da işte pastacıyla ve yıkama.
Evet. O zaman yarın tekrar görüşürüz diyelim.
Evet, yeni günde görüşürüz.
Hoşçakalın. Evet, günaydın. Sabah oldu. Kapıda deri döşemesi yapılan bir F30 ve bizim dün akşamdan sizin 15 saniye önceden hatırladığınız F10 devam ediliyor. Hatırlarsanız burası tamamlamıştık, çizgisine vesaire bakmıştık. Diğer takılacak sağ tarafın çamurluğu burada. Ve tamponumuz hazırlanıyor. Bu eski tampon, bu yeni tampon.
Evet.
Evet, şu an park sensörü bağırsaklarını görüyoruz.
Şimdi artık önü de yavaş yavaş toplamaya başlayacağız. Ön kaldı. Marşpiyeller çok uzun sürmeyecek. Çamurluğu takacağız. Ondan sonra da boyahaneye göndereceğiz.
Evet. Finalde güzel bir görüntü vereceğiz. Bu çamurluktaki sisler, çamurluktaki sisler değil, çamurluktaki sinyaller çok başka yanıyor.
Evet.
O da bir final sürprizi olsun. Bakalım, bir yandan da ben onun yapısını vesaireyi kurgulamaya çalışıyorum. Durum şimdilik bu şekilde. Çamurluklar takıldı, yan marşpiyeller takıldı ve artık ön tamponumuz da toplandı. Şimdi böbrekler takılıyor.
Evet.
Her zamankinden farklı bir video. Böbrekleri arabanın üzerinde değil, tamponun üstüne takıyoruz. Özel bir sebebi var mı yoksa bu sefer böyle yapalım gibi mi?
Yani yo da bir tık daha kolayımıza geliyor açıkçası. Üzerine takmaktansa. Arkadan bunların geçme yerleri var. Onları da tık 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 kontrol ediyoruz. Çünkü taktıktan sonra yani tampon arabanın üzerindeyken onları kontrol etme şansımız yok.
Evet.
Sehpada taktığımız zaman onları da kontrol ediyoruz. Tam yerlerine geçtiğinden emin olup ondan sonra ön tamponu takıyoruz.
Sensörlerimizin falan da duruşu muazzam.
Evet. Üzerleri birazcık kirli.
Evet. Onlar en
Ama onlar da pastacılarla çıkacak.
son halledilecek şeyler.
Evet.
Devam.
Evet, videonun başında söylemiştik ta ki şu spoileri takarken. Bu da neydi? Cam üstü spoiler diye mi geçiyor?
Evet, AC Schnitzer modeli cam üstü spoiler.
Evet.
Aslında bunu çok hani tercih etmiyorlar mı, bilmiyorlar mı diyeyim. Aslında arka tarafı tamamlayan bir parça. Ben çok seviyorum.
Hı hı.
Hani sattığım için söylemiyorum. Bütün arabalarıma cam üstü spoiler koydum. Ya ben baktığım zaman hani bir nevi böyle bir bunu görmezsem boş gibi görüyorum.
Hı hı.
Şimdi F10'a da takacağız. Bence orayı böyle dolu dolu bir hale getirecek.
Evet, yine araç rengine boyandı. Böyle metalik kahve, zaman zaman gri.
Evet. Ya piyano black yapıyoruz çoğu zaman ama bence araç rengi olduğu zaman daha tatlı oluyor.
Evet. RY'de galiba karbondu değil mi?
Veya da karbon da evet.
Evet.
Orada karbon detayımız var.
Ah ah. Yad ediyoruz.
Ben hiç ağlamıyorum ya.
Bilmiyorum, ben hep söylemiştim.
İleri bakıyorum yani.
Ben o arabayı bir ayrı bir yeri vardı o arabanın bende.
Evet, takalım artık.
Evet. Arkasına silikon vesaire yapacağız mı?
Yok, çift taraflı bantı var.
Hı hı.
Yine ufak nokta nokta dokunduracağız.
Hı hı.
Yani bir tık sağlamlık versin diye.
Evet.
Ama yani %80, %90 bunu tutan 3M bantlar.
Bu bantlar. Evet. Buyursunlar takalım. Evet abi, geçmiş olsun. Güzel bir proje oldu. Benim çok içime sindi.
Aynen, 1,5 günlük bir projeydi.
Hı hı.
Tam M5 dönüşümü olmasa da kaput hariç.
Kaput hariç. Evet.
Evet, kaput hariç. Ön tampon, böbrek, çamurluklar, marşpiyeler, arka tampon, difüzör, egzoz ucu, bagaj spoiler, tavan spoiler.
Evet.
Hepsini değiştirdik. Bir tek kaput kaldı.
Evet.
Belki ileride kaputu değiştiririz.
Hı hı.
Zımparası pastası cilası da yapıldı. Berraklığı gayet güzel.
Evet. Ton çok güzel tuttu.
Parlaklığı gayet güzel. Tonu da güzel tutturduk. Ve projenin sonuna geldik.
Evet. Şimdi izleyenlerimiz final görüntülerini izlemek üzere görüntüler izleyenlerimiz de olacak.
Evet.
Haftaya başka bir bölümde görüşürüz diyelim.
Evet. Yeni bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.